Geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi e, Baki Hocam, elbette bugün piyasa Fed'den sonra Merkez Bankası'na geri sayım yapıyor. E, yüz baz puanlık bir medyan beklenti var. E, en düşük beklenti yetmiş beş baz puanlık faiz artışı yönünde ama daha yüksek faiz artışı bekleyen kurumlar da var. Öncelikle beklentinizi alayım. Sonrasında da nedenini paylaşırsanız bu e, kararın, beklentinizin e, sebeplerini çok sevinirim.
Ee, Güzem Hanım, piyasa beklentilerinin yani yüz baz puan civarındaki beklentilerin realize olabileceğini düşünüyorum. Yani Merkez Bankası muhtemelen o civarda bir artış yapacak. Dün Brezilya Merkez Bankası da yetmiş beş puan bir artış yaptı. Ee, daha fazla artış yapmasını açıkçası beklemiyorum <clears throat> Merkez Bankası'nın. Çünkü e, şeyden yani e, bu faize yönelik e, tepkilerden dolayı Merkez Bankası daha fazla artış yapmayacaktır. Ama e, olması gereken, yani yapılması gereken şey e, döviz kuru artış gösterirken, yani artış eğilimindeyken ve bunların gecikmeli etkileri varken, ayrıca enflasyon trendi de yükselirken, yani e, maliye kısmı, yani maliyet enflasyonu kısmı yüzde yirmi yedilere yaklaşmışken e, ben daha yüksek bir faiz artışı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani üç yüz baz puan ve civarı bir faiz artışı olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu andaki e, manşet enflasyondan daha yüksek, yani henüz en yükseği görmedik ve muhtemelen e, yüzde yirmilere yakın bir enflasyon görebiliriz. E, dolayısıyla Merkez Bankası'nın yüzde on yedilerde, yüzde on sekizlerde kalmasının e, faizde e, kur üzerinde baskı yaratacağını düşünüyorum. Ve Türkiye'nin enflasyon konusundaki en önemli şeyini de yani döviz kuru artışı olduğunu e, düşünüyorum. Yani kurda belli bir seviyeye gelmeden.
Hocam çok pardon, yüzde yirmilik enflasyon ne zaman görebiliriz?
E,
Düşük bazdan dolayı Mart ya da Nisan diye bir beklenti vardı ama sizin beklentiniz ne yüzde yirmi için?
ha yani bence yüzde yirmiye yakın olması şeyde muhtemel olabilir. Yani e, Nisan ayında e, olabilir veya e,
Evet, doğru. Enflasyon raporunda zaten belirsizlik aralığının da e, tavanının yüzde on dokuzlar olduğu Nisan ayıydı. Siz de oraya vurguda bulunuyorsunuz.
evet Nisan ayında olabilir. Ve bu yüzden de yani yüzde on sekizlik faiz oldukça düşük. Türkiye e, özellikle tarım konusunda e, maalesef ithalata bağlı ve e, gıda fiyatları kurla çok ilişkili. E, bu da hissedilen enflasyona, kur arttıkça e, gıda fiyatlarının artması ve hissedilen enflasyonun daha yüksek olmasına neden oluyor. E, bu da aslında Merkez Bankası'nın manşet enflasyonu ile hissedilen enflasyon arasındaki fark e, şeylerin çıkar gruplarının e, Merkez Bankası'na olan güvenilirliğini azaltıyor. Yani bu son üç dört yıldır böyle. Hatta üç dört yıldır Merkez Bankası'nın e, kredibilite açığına baktığımızda da gittikçe arttığını görüyoruz. Yani kur baskısı arttıkça Merkez Bankası'nın kredibilite açığı da artıyor maalesef.
Dolayısıyla Türkiye'nin döviz kurundaki hareketleri dikkat etmesi lazım. E, ayrıca yani sadece özel kesim tarafında değil, son dönemde kamu kesimde maalesef toplam borcunun yüzde ellisinden fazlasını e, döviz kuru üzerinden yaptı. E, bu da açıkçası e, Merkez Bankası'nın e, son dönemde e, yani Amerikan faizleri de artarken döviz kurundaki hareketleri daha fazla, daha dikkatli e, izlemesi gerektiğini e, düşünüyorum.
Peki tabloya da bakalım. Son Merkez Bankası kararından bu yana Türk lirasının da içinde bulunduğu gelişmekte olan ülke kurlarına bakıldığında dolar karşısında neredeyse tamamının Rus rublesi dışında petrol yükseldiği için ruble aslında son bir ayda yatay kalmayı başarmış ama onun dışındaki bütün gelişmekte olan ülke kurları satış baskısına maruz kalmış. Dolar karşısında değer kaybetmiş. Türk lirası da bu son bir ay içerisinde yüzde yedilik dolar karşısındaki değer kaybı ile en olumsuz ayrışan kur olmuş. Tabii bu konu sadece değer değil elbette, bütün ihracatçıların, ithalatçıların, ticaretle uğraşanların vurguladığı gibi volatilite. Oraya baktığımızda da özellikle implied vol'lerde, zımni oynaklıklarda da yine son bir ay içerisinde ikinci sırada Türk lirası haftalık ve aylık oynaklık tarafındaki sıralamaya baktığımızda son bir aydaki oynaklık değişiminde yine üst sıralarda, yani kurun oynaklığı da artmış ve az önce Baki Hoca da Baki Demirel de bu sebepten ötürü üç puanlık bir faiz artışı yapmasını bekliyorum dedi Merkez Bankası'nın. Peki yüksek faizin aslında orta uzun vadeli yan etkileri de var ekonomilere. Biraz ondan da bahsedelim mi? Yani e, kur kontrolü için faiz arttırmalı diyorsunuz hocam. Ama öte yandan da görüyoruz ki e, Bakan Elvan'ın açıkladığı aslında sadece para politikası yeterli değil. Fiyat düzeyini aşağı çekmek için e, burada gıda komisyonu, ekonomik reformlar, e, hukuk reformu en önemlisi, Amerika ile ilişkilerin pozitife evrilmesi ya da örneğin e, yine bu hafta e, Ali Koç'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla beraber piyasa çok iyimser bir hem dolarda hem borsada bir fiyatlama gördük. Yani yabancı yatırımcı geliyor diye. Aslında faiz dışında başka aksiyonlar, başka söylemler, başka reformlarla da e, Türk lirası güçlenebiliyor istikrarla. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
E ben bunu hep söylüyorum zaten Güzem Hanım. Yani tüm dünyada bence para politikasının sınırlarına gelindi. Yani bunu zaten iki yıldır söylüyorum. E, ve Türkiye'de de maalesef enflasyon hedeflemesi e, uygulama koşulları yok. Yani enflasyon hedeflemesinin kendisi sorunlu. E, ve bu son on yıllık şeye baktığımızda da çok daha fazla işsizlik ve gelir dağılımında bozulmaya neden oldu. E, Türkiye'nin başka bir para politikası uygulamaya ihtiyacı var. E, ve e, aslında tabii e, ekonomiye bakışı değiştirmeye ihtiyacı var. Yani enflasyon, işsizlik, büyüme gibi konular e, para politikasıyla çözülecek konular değiller. Yani bunlar için e, çok e, mali, çok daha maliye politikası etkindir. E, dolayısıyla maliye politikasına e, daha Bir vermek gerekiyor bu konuda. E, fakat yani Türkiye'de gelir dağılımının çok bozulduğunu, borçların çok fazla olduğunu e, söylemek lazım. Evet, yani faiz artışı e, özellikle e, krediye ulaş, ulaşımı zor olan KOBİ'ler için e, önemli bir risk oluşturabilir. E, ve Türkiye'nin sanayisinin yüzde doksan sekizinin de KOBİ'lerden oluştuğunu unutmamak lazım ama e, burada işte maliye politikasının önemi ortaya çıkıyor. E, devlet pek çok borcu silebilir. Yani vergi borçlarını silebildiği gibi pek çok borcu silebilir. E, vergi almasının nedeni de aslında e, maliye politikasının yol açtığı e, parasal genişlemeyi emebilmek içindir. Kamu borçlanması da öyledir. E, dolayısıyla devletin ve maliye politikasının yapabileceği pek çok şey var. E, tarımın desteklenmesi bu bağlamda oldukça önemlidir ve hatırla, hatırlanmalıdır. Ama bazı şeyleri yapabilmek için örneğin fiyat, fiyat istikrarı e, komitesi var ama bunu e, çalışabilmesi için devletin, yani kamunun e, <clears throat> fiyatları değiştirebilecek kurumsal yapı, yani fiyatları ve yönetebilecek e, kurumsal yapılara sahip olduğunu düşünmüyorum. Örneğin bir B D D K var, ya B D K, B D D K diyorum. E, bir e, şey olması lazım. E, Devlet Planlama Teşkilatı gibi bir yapı olması lazım. Çünkü fiyat istikrarı komitesi oluşturuyorsanız, yani bu demektir ki gölge fiyatları ihtiyacınız var. Bu gölge fiyatları kim düzenleyecek? E, ve ayrıca devletin eskisi gibi, yani bunu e, e, çok güzel e, açıklamıştı Zafer Yükseler Hoca. Yani devletin elinde o kadar çit yok artık eskisi gibi fiyatlar üzerinde kontrol sağlayabileceği. E yani e, dolayısıyla ama e, bazı şeyleri de yeniden düşünmek gerekiyor bence. Yani planlamayı yeniden düşünmek gerekiyor. Belki kamulaştırmayı yeniden düşünmek gerekiyor. Tarıma verilen destekleri tekrar hatırlatmak gerekiyor. Ee, öğrenci kredileri mesela silinmesi çok da e, mantıklı olabilir. İnsanları rahatlatabilir. Hane halkı borçlarının yoksullardan borçlu, borçlanarak silinmesi belki çok daha rahatlatıcı olabilir ama Türkiye'nin bu borç ve gelir dağılımı problemini çözmesi lazım İktisadi e, hedeflerine ulaşabilmesi için.
Peki hocam, son sürenin sonuna geldik ama son bir iki dakika içerisinde ben büyüme tarafındaki beklentinizi de merak ediyorum. Şimdi Fitch iki bin yirmi bir için büyüme beklentisini yüzde üç buçuktan yüzde altı nokta yediye revize etti. Elbette iki bin yirminin düşük bazı etkili olacak iki bin yirmi birdeki büyümede. Fakat yine de altı nokta yedi çok agresif bir büyüme değil mi? Yani enflasyonu tetiklemez mi çıktı açının pozitif tarafta olması?
E tabii yani sadece enflasyonu değil, kuru da tetikler. Yani e, şeyini gördük geçen yıl. Yani Türkiye henüz evet, Türkiye henüz ihracat kompozisyonu e,
Tüketimle ve ithalatla büyüyeceksek değil mi?
dış rekabet için uygun bir ülke değil. Yani ihracata yönelik mal, mal kompozisyonumuz rekabetçi değil. E, bu, bu bir bu, bu taraf var. İkincisi de evet dediğiniz gibi yani enflasyonu daha da yukarı çekebilir. Zaten kendi şey de yani e, enflasyon beklentilerini de yükselttiler ama bence bu konuda en iyi tahmin UNCTAD yapıyor yani. E, Ticaret ve Kalkınma İşbirliği Forumu yapıyor. Orada Türkiye için yüzde dört büyüme verdi. Bence baz etkisiyle birlikte yüzde dörtlük büyüme e, gelebilir.
Çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için.